Abi Ben lobide gözüküyor.
Hadi gel. Çık lobiden çık.
Yok yok, oradan çıkman lazım.
Oğlum, oyuna bayağı yeni rol gelmiş lan.
Evet evet, bayağı yeni şeyler var.
Oyunu şey yapıyor. Oyundan çıktım.
Yeni rol yok da rolleri değiştirmişler.
Yok yok, değişenler de var, yeni rol de var.
Server restart ne peki?
Oldu tabii normal.
Bizim oynadığımız döneme göre yeni rol de var.
Peki-
2016 oynadık biz bu oyunu.
Alo.
Server restart gelecekmiş 15 dakika.
Sol alt.
Merminin önderliğinde.
Seri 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 seri.
Seri hadi hadi. Buradan Dino Dino Dino.
Ha, oğlum sus da invite at.
Dino hadi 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 Dino.
Ryder abicim.
Oyun içindeyken de gidiyor mu oyun?
Dino, hadi, hadi,
Gidiyor.
Server restart'ta.
Kapandı bu arada. Hadi
Kaç dakika sürüyor server
Hadi dayı dayı hadi dayı hadi dayı dayı
Dino, Dino, Dino.
Dino niye gelmiyor?
hadi dayı hadi dayı.
Dayı Dino Dino Dino.
Oğlum invite gelmiyor ki.
Dayı davet at artık dayı.
Dayı hadi dayı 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 hadi dayı.
Dayı dayı dayı.
Geldim hadi.
Dayı diz dayı diz dayı dayı diz.
Repik, Nup.
Tavsan Alastor hoş geldin. Teşekkür ederim Prime.
Dayı lookout koydu dayı.
Hangisini alayım? En boş olanı mı, Deluxe mi, diğerleri mi? Vallahi ben en boş olanını aldım. Birkaç tane de DLC aldım. Bütün hepsini almana gerek yok. Useless DLC'ler var. Ben bir bakayım hangisini almışım, sana söylerim.
Bu Bora yazdı şifreyi ya.
Ha, bana Witch geldi. Ha, pardon.
Hayırlı olsun. Bana Witch geldi.
Gelecek dayı.
Aha bana thaldrin geldi.
Ben de kimi gariban yapıyorum. Ya kimse inanmıyor bana.
Ah, Messi geldi. Messi.
Messi mi geldi?
Messi.
O zaman
Lionel Messi mi?
Yok.
Kesin balkon vakti.
İsim koyamayanlar mı var?
Allah bir şey vampir gelir. Oha! Falan diye böyle değil mi? RP yapıyor.
Aa dayıyı asıl, dayıyı asıl. Vampir çıktı dayı. Sonra da Scrooge çalıştı. O da sevindi.
İçine yasın vardı.
Ben de seviniyorum.
Hiç vampir olmadı. Beni ısırır mısın dayı ya?
Keşke ben de vampir başlasam da vampir olsam.
Dayı scroll'un harcanmış gösteriyor.
birilerine.
Sana vampir gelmiş.
Dayı.
Belki ben seni koruyacağım.
14 kişi benim evime geliyor değil mi ilk gece?
Daha şey Kristol'ü asıyoruz abi.
Beni korusan ölürsün abi.
Allah'ın selamını almayan köylü değildir.
Niye sen?
As.
Beni korusan ölürsün. Genelde ben ilk gece ziyaret edilirim.
Sever.
O yüzden koruyayım dedim.
Öldürmeyin, help me. Brr.
Yok yok, gel gel, şaka yaptım. Gel ölme.
Kusku. Kusku. Kusku.
Sku sku burger.
Kusku. Kusku.
<laughs>
Evet. Slota KS geldi.
Tutuk.
Neyse.
Arkadaşlar.
Cino Immun.
Saldırı gerçekleşti.
Ne?
Kime ne oldu?
Bana saldırmışlar. Biri beni korumuş.
Oha. Ambusher var bu arada, dikkat edin.
Tamam.
Böyle fabrika grup yapmışlar.
Birine gitmiş.
Konsey mi?
Konsey mi?
Ne? Escort mu?
Yok ya şey Jester falan öldü büyük ihtimalle de.
Konsig-
Ben şey
Hayır, Jester olamaz. Ambusher şey yaptı.
Adam konsig yazmış ya.
Ben
Ha,
şey diyeceğim
Arkadaşlar.
Ne yapmış abi?
Ben teleport oldum bu arada, haberiniz olsun.
Başka teleport olan var mı?
Başka teleport olan?
Var var var.
Yok.
Sen mi Kristo?
Kim?
Varmış.
Hayır.
Demek ki benim çünkü diyecek.
Nereden biliyorsun?
Kim o zaman?
Kristo nereden biliyorsun?
Hadi go hadi.
Abi doktor kim bilmiyorum. Böyle devam lütfen.
Arkadaşlar, Arkadaşlar T, P, T, S yani gerçi ilk elden bunu vermem kötü ama şuna yazıyorum.
Beni keseceklermiş.
Sonra aklınızda kalsın.
Hayda.
Sen neydin bu arada Mighty?
T, S, T, P.
Sakarya rolün ne?
Gerçi Ambusher var, ben sıçtım da şimdi.
Ben retliyim bu arada.
Neden suspicious çıktın?
Özelden yazayım mı?
Fikrim yok. Belki Disguiser vardır.
Ambusher var, Disguiser zor.
Forger yapmıyor mu ya onu?
Disguiser değil mi ya rolü işte?
Bu arada server şeye gelecek ha, ona göre oynayın.
Disguiser değil, Forger.
Disguiser paspasçı mıydı?
Evet.
Hayır, Janitor paspasçı. Disguiser mafyalardan birini başka birinin rolüne büründürüyor.
Konsort neydi?
O nasıl oluyor? Anlamadım.
Aykut özelden mi yazayım? Söyleyemem burada bence.
Yok.
Bu akşam Farfetch'in rolünü mesela
Tamam, gerek yok.
Beni kim koruduysa lütfen korusun.
koruduysa
Beni kesebilirler yine.
Ben öldüm.
Az önce geldikleri gibi.
Bye.
Teşekkürler. 10 saniye mi?
Ay 10 dakika. Biter mi 10 dakika?
10 dakika bitmesi imkansız.
dakika ya.
Peki hızlandırılmış Ramazan turu mu?
Deme öyle şeyler, sever bu.
Kendime sıktım yine ya.
Ben ataklandım, biri heal'ladı beni.
Hipnotist de olabilir, dikkat edin.
Arkadaşlar.
Ben Ambusher'ı buldum. Ambusher'ı buldum.
Kim?
Dino.
Aha. Evet ben de buldum Dino, doğru. Ben de onu diyecektim.
Ben Ruve ile Thaldrin'i TP'ledim bu arada. Ya Ruve ya da thaldrin.
Biri atak yiyordu.
Aha.
Arkadaşlar bakın. Biri Dino, biri bir Gariban Sakarya. Seri asalım. Zaten 10 dakika yenileniyor.
Berke,
Arkadaşım dün akşam ben...
Berke mafyoso bu arada.
Berke ölmüş.
Belki kendine mi sıkmış?
Evet, mafya tarafından öldürülmüş. TP'lenmiş. Hayır, TP'lenmiş.
Ben TP'ledim. Bu arada ilk tur Secaf'ı TP'ledim ben şeyle, Ruve'yle. Secaf sanırım Jester oynayacak diye hiçbir şey söylemedim.
Benim
TP kimi öldürdü peki?
Benim komşumda olduğunu
kendini öldürdü abi.
Arkadaşlar bakın.
Ama belki ikinci kez kendini öldürmüyor
Abi bir dakika.
İkinci kez mafyoso oynuyorum. İkinci kez TP'ye oturuyorum. Teşekkür ederim.
Beni dinler misiniz? Dino, Ambusher, Gariban Sakarya, Suspicious. Asalım zaten 10 dakika bitiyor. Hızlandırılmış
Evet, Dino'yu asalım.
Öyle ben medium'um. Farfetch'te Cino'nun Şerif Exe VV olduğunu söyledi. İki kişiyi suçluyor. İlk suçladı Gariban da, ikinci suçladı Dino'yu.
Abi, Hadi bu neyse tamam mı? Hadi bu neyse. Ulan geçen oynadığım mafyosu'da da yine ben öldüm TP'den dolayı. Lan yeter ya. Vallahi yeter ya. Niye ben mafyosu olduğumda TP geliyor, TP de beni buluyor.
Asacağız.
Gidiyorsun.
Sonra da garibanı asacağız eğer mafya çıkarsa Dino.
Jailer'ı öldürsün garibanı.
Şöyle onaylarım, şöyle onaylarım. Dumble Crystal'e gittin değil mi?
Evet.
Evet, bak.
Tamam.
Cino mu, Dino mu?
Dino'yu al ortaya. Dino'yu al ortaya.
Gariban da as.
Bir dakika, doktor kimdi?
Gariban'a...
Doktor kim?
Bir dakika abi. Bir dakika.
Dumble.
Dino burada mafya çıkacak muhtemelen, tamam mı? Mafya çıkarsa garibanı al, Jail'da kes Jailer.
Dayı bir Dayı ben
Hayvanım. Oğlum bir dakika, Sakarya. Sakarya bir dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey diyeceğim. Tamam yok konuşmuyorum abi. Siz çok konuştunuz.
Zaten diyecek bir şey yok
konuş.
Ama bıçaklara kendileri oturdular abi. Ben orada bile değildim yani. Onu söyleyebilirim.
Tamam az.
İki.
Ben savunabilir miyim?
bir şey diyeceğim.
Bir kendimi savunabilir miyim?
Şey çok güzelmiş ya. Abi savunmana gerek yok. Öleceksin zaten şimdi.
Peki Cino bir şey soracağım. Cino bir şey soracağım.
%100 tam olan biri var mı?
Bak ben
Abicim bir sus. Ah. Of. Ulan ortadayım.
Sakin ol.
Konuşmasam mı acaba ya?
Sen gittin kanka, konuşma kurtarmayacak.
Söyle abi
İki şerif de senin ambusher olduğunu söylüyor.
Hayır başka bir şey soracağım abi zaten.
Sakarya'yı hapse atmayın bu arada.
Alın alın alın.
Almayın, hayır, almayın almayın almayın.
Abi alın.
Beni vuracak.
Al kes.
Almayın.
Abi %100 tam olan biri var mı?
Al kes Jailer.
Benle
İki şerif kimdi?
Ben ve neyse öleceğiz şimdi.
Adam
Ben Cino'ya güvenmem ya.
Al Sakarya'yı al. Bak.
Dayı seni vuracağım ya. Sen çok konuştun.
Allah Allah.
Rube'yi de öldürün.
Ruve intikam almak istiyorsun Ruve.
Ya.
Ben yine heal'landım bu arada. You were attacked but someone nursed you back to health. Thank you.
Arkadaşlar.
Ben TP'lendim.
Sen TP'lendin. Kimle TP'lendi o önemli.
Evet, Ruve kimle TP'lendi?
Bestelen.
Gariban da paspasçıymış arkadaşlar.
Şu an TP'lenen kişinin söylemesi lazım.
Ben TP'lendim.
Ben söylüyorum, Corpse de sas.
Okay.
Haberiniz olsun, onu da buldum.
Kim?
Corpse Sas çıktı.
Ne olmuş? Nasıl ya?
Vallahi sas çıktı. 3'te 3 atıyorum şu an.
Sen Corpse'a mı gittin?
Evet.
Ben doktorum bu arada.
Seri katil çıktı galiba.
Başka doktor var mı?
Kristolü şey yapıyorum. Belki şey var.
Bu arada biri beni sürekli heal'lıyor.
Forger falan vardı.
Doktor var mı? Başka doktor claim var mı?
Arkadaşlar doktor benim, fake atıyor.
Nasıl fake
İkidir Kristol'e giden bendim. İlk roundda kendimi kurdum. Üçünde de saldırı vardı.
Al bile attım.
Aa, 3 roundda da şeye gitmezsin ya.
Okay.
Niye?
Bakayım ilk round'a
Adam atak yemiş.
Abi Corpse'u asabilir miyiz? Alo. Şey yok.
Abi ilk round ben şey olmadım bu arada.
Abi Cino
Ama
ilk round kendime.
İkinci round atak yedi.
Jester suspicious çıkıyor mu?
Hayır, Jester öldü zaten.
Ha, pardon. O zaman Corpse alsın. İlk el heal'lanmadım ben.
İyi de damage yemedin ki. Onu bilemezsin ki.
Öyle Pardon.
Yazmıyor öyle bir şey. Evet.
Ramazan turu abi, Ramazan turu zaten.
Abi adam sas çıktı diyorum. Aa.
Cino ile şey
Yani Forger olabilir ya da başka bir şey olabilir.
Oğlum inanılmaz burada. 3-3 nasıl attım bilmiyorum.
Forger yok abi. Janitor
Açıklamayacaktım da açıklamak kaldık.
Ben ölülerden info alamıyorum. İşin kötüsü o abi. <laughs> Sana yükleniyor ölüler.
Ölsem çok bir şey değişmez büyük ihtimal.
Ceset %100 şey.
Zaten bir sürü town var. Ölsem bir şey olmaz.
Gençler koruyan bir şey var mı? Beni koruyun. Ben de birini koruyayım ya.
Büyük ihtimal Mesut da GF bu arada.
Bodyguard var mı bodyguard?
BG olması lazım.
Mighty,
sen beni heal'le, ben seni TP'leyeyim.
Aynen öyle.
Zaten.
Ben doktorum, beni koruyun. Ben de birini koruyorum.
Sen beni koru, ben seni koruyacağım.
Ben Mighty'yi korurum. Şey yapmayın, korumayın.
Bence az önce beni vuracak.
Ruve.
Ben ölüyorum büyük ihtimalle.
Ruve beni dinle.
TP ile Aykut. Bence
Ruve beni dinle.
Lan benim iyi olduğumu bilmeniz lazım. İyiyim ben.
Ruve.
SK da gitti.
Ruve, rulete sıkar mısın?
Tamam.
Kim konuşmuyor bu oyunda? Rulet var. Mighty konuşuyor. Cino, Bestelen, Ruve. Rulet sıkıntı.
Ruve bana sıkarsa ben kendime shield atarsam ne oluyor?
Ceset SK'dır. Aynen.
Mermi sekiyor, bana geliyor, ölüyor.
Shield almayan SK mı olur lan?
Şu sol üstte bak bu arada. Ruve kesin sık.
Bora.
Ha?
Eski günlerin hatırına kardeşim.
Hayda.
Secep.
Ananı
What the fuck?
Lan niye?
Ne oluyor?
Ya, çok yanlış bir şey yaptım.
Yandım
Ne oluyor?
Ne oldu oğlum?
Ben yandım
Ne oldu oğlum?
Abi.
What?
Arso mu var? Arso var.
Ghost hoş geldin.
Sen niye buradasın ya?
O şey yapmış var ya.
Bu Mesut'un yan hesabı mı?
Abi şu oynadığım mükemmel oyunda nasıl Arso olabilir ya?
Yakalasaydın kardeşim.
Tamam kimdi? Dayı Arso.
Rulet
GF herhalde.
Aha.
Ruve senin kime sıkıyorsun Ruve ya?
Bestelen Jailer'mış abi de. Lül.
Ah.
Ruve de yatıyor aşağıya.
Ruve zaten öyle.
Onu yaktılar abi.
Vura vura Jailer'ı vurduk ya.
Abi niye Mesut'a sıkıyor Ruve?
Yaptı şovuna kadar ya.
Bu arada Lazım
Abi tek mafya kaldı sandım. Eski günlerin hatırına sıkayım dedim ya.
Eski günler abi.
Sen gavatsın ya.
Abi Secef ikinci tur bana yazıyor. Jester'ın beni astır kazanayım diyor. Vigilante'yim sıktım direkt.
Evet bari tam kim arzu? Aa bir dakika biz 3 town'ız. Güzel.
Biz 3 town'ız. Ben 3 town'u söylüyorum. Sen, ben, Healer, Mighty, Roulette ve Ryder kötü adamlar.
Roulette'in kötü olduğu kesin de zaten bir dakika var.
Dayı.
Ya bir dakika.
Dayı.
Ya.
Efendim.
Bu Cino çıkabilir bak.
Hayır. Cino değil. Cino değil. Çünkü Şerif, Warwick, Exe.
Mighty,
Ya Ryder olsa bir şey zaten.
Adam bütün mafyaları astırıyor. Cino'yu suç atıyorsun bu arada. Berkelp abi böyle bir şey yok.
Şerif ve Exe olduğunu söyledi bana Farfetch ölüyken. O yüzden yani burada tek kalabilecek Şerif artı adam kaç kişi?
Bir dakikamız 30 saniye. 30 saniye.
Arkadaşlar bir saniye.
Yetişmiyor.
Kişileri bitecek zaten ya. Ben
ruleti asıyoruz, sonra
kişileri tutun. Manuel oynayalım.
Godfather dayı bu arada. Dayıyı asmamız lazım.
Manuel oynayalım. Aynen.
Manuel oynayalım.
Dayı.
Ruletimi asalım ilk Ryder'ım. Bence Ryder'ı
Ryder hiç konuşmuyor Ryder hiç konuşmuyor.
abi.
Ben Ryder.
Beni niye asıyorsunuz abicim? Ruleti
Sen normalde bir şeyler konuşursun kardeşim.
Tamam abi beni asmayın. Beni asmayın.
Rolün ne Ryder? Rolün ne?
Gidiyoruz.
Rolünü söyle Ryder.
Arsonist.
Bu ne?
Tamam Ryder'ı astık.
Ne oldu? Şu
Sonra da rulet birimizi Ruleti astık.
bitiremiyor muyuz?
Ölmedik.
Ben köyün SS'ini attım.
Ne buradan mı devam ediyoruz?
Dur buradan devam edeceğiz mi lan? Bizi içeride
Nasıl devam edeceğiz ya? Oha ya.
Bir dakika.
Hayır ruleti as abi, ruleti as.
Abi gitti. Oy gelmiyor.
Abi ben söyleyeyim mi rolleri?
Ryder
Oynamayalım bence.
Ben Ryder'a guilty verdim.
Ben de verdim.
Mighty?
Abicim ruleti asın.
Ben de verdim.
Tamam Ryder gitti abi. Ryder öldü. Rulet rolün ne?
Arsonist.
Tamam, birini yakacaksın. Biz
Berk abi yaktım, yine öldürdüler Berk abi.
Tamam.
Yarı yolda gitti yani adam.
O zaman
Bize Berk abi özelden yazıyorum, diyor ki benim rolüm iyi Vigilante diyor. Beni koru ben taşıyacağım diyor.
abi,
Kaptan fena bok yoluna gitti ya yine.
Abi bak yine Transporter var oyunda. Yine mafyoz oynuyorum. İkinci defa yine kendime sıktırıldım.
2 mi 3 3 oldu.
Oğlum, sen niye Ruve'ye gittiniz ki?
3, 3.
Ben dedim oyun başı sürekli Ruve'yi teleportlayacağım dedim. Siz Ruve'ye gitmişsiniz bu arada.
Ben duymadım.
Ben öyle bir şey duymadım.
İyi geceler, ben kaçtım.
Gittik.
İlk elde Ruve'yle Ruve'ye gittim.
O değil de Cino'yla Dumble Smurf'ü koydu özellikle Cino ya.
Abi bir şey
3'te 3 attım direkt şu Evet abi.
Emircan yine ne attı? Emircan bu ne? Yuh Emircan.